Merhaba sevgili canlar. Her şeyden önce kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için her birinize sonsuz teşekkür ediyorum ve minnettarım. O güzel elleriniz, o güzel yüreğinizin yaptığı yorumlara sonsuz minnettarım ve çok teşekkür ediyorum. Okuduğum bir kitaptan etkilendim ve hemen dedim Meliha sen bu videoyu çekmelisin ve o sebeptendir ki hepinizin karşısındayım. Okuduğum kitabın adı Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı. Arada böyle unutabilirim, kusura bakmayın. Okuduğum kitapta sanayi çağından, bilgi çağından bahseder ve yazar tabii ki yazısına devam eder. Evet, İlk çağımız vardı, orta çağdı, yeni çağ, uzay çağı, bilgi çağı, sanayi çağı, çağ da çağ. Ben aldım, hepsini bir tarafa attım. Ben kalp çağına inanıyorum ve artık bizim yüzyılımızın kalp çağı olduğuna inanıyorum ve de öyle de düşünüyorum. Nedir bu kalp çağı diyecek olursanız, tabii ki özümüz, tabii ki kalbimizin yeri, tabii ki kalbimizin sesi, özümüzden gelen ses. Maalesef o kadar fazla kimliklerimize tutunduğumuzdan dolayı o kadar çok acı çekiyoruz ki ızdırap içerisindeyiz. Onun yardımına koşuyoruz, bunun yardımına koşuyoruz. Oraya yetişeyim, buraya yetişeyim derken ortada en önemli olan kişiyi unutuyoruz. O da kendimizi unutuyoruz. Hep sevilme çabasından dolayı sürekli verdiğimiz için kendimizi unutuyoruz. Kalbimizin yerini unutuyoruz. Kalbimizin sesine kulak vermeyi unutuyoruz. Duymuyoruz. Çünkü o kadar konuşanlar var ki hiç susmayan öyle bir ortamdayız maalesef. Ne yapacağız o halde? Bu kimliklerden nasıl kurtulacağız? Bu kimlikler nedir? Evet, bunları sorgular gibisin. Kimliklerimiz benim dediğimiz her şey. Benim annem, babam, kocam, karım, çocuğum, çoluğum, çocuğum, evladım, aşkım, işim, evim, servetim diye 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 bağımlı hale geldiğimiz her şey. İşte onlar benim dediğin her şey senin kimliğin oldu. Tabii ki ben yani kendimi de katıyorum. Bu kimliklerden nasıl kurtulacağız? Evet, bu kimliklerden kurtulmak yılların verdiği bağımlılıklardan dolayı elbette ki kolay bir süreç olmayacaktır.
Zor da olmayacaktır inanırsanız. Yeter ki inanın. Yeter ki onu talep edelim. Ve şöyle bir niyetle başlayabiliriz. Kalbimin yerini öğrenmeye ve kalbimin sesini duymaya niyet ediyorum ve bunu talep ediyorum. Niyetimiz böyle olduğu zaman yavaş yavaş biz de kalbimizin yerini bulup kalbimizin sesini dinlemeye başlayacağız. Kalbimizin sesini duyduğumuzda ne olacak? Kalbimizin yerini öğrendiğimizde ne olacak? Bir, her şeyden önce analitik zekamız daha sağlıklı çalışmaya başlayacak. Ve hayatımızı daha dolu, daha verimli, daha sevgi dolu, daha keyifli, daha bolluk bereket içerisinde daha zengin yaşamayı yaşayacağız. Ve bunlara şahit olacağız. Ve bunları göreceğiz yani. Göreceğiz. Nasıl kurtulurum bu kimliklerden dersen, yani şöyle bir teknik yapılabilir. Bir defter, bir kalem edinelim. Kendim de kitapta söylemiştim. Ne kadar benim dediğimiz ne varsa bir her şeyden önce onu çıkartalım. Ve sonra şöyle yapalım. Yine gün içerisinde ne kadar benim kelimesini kullanıyor isek onu da not alalım. Diyelim bugün 10 tane çıktı. Onu fark etmeye başlayınca, onu yazacağız ya, onu fark edip yazmaya başlayınca ertesi gün o benim kelimelerim 8'e düşecek. Sonra 6'ya, sonra 5'e, sonra 4'e derken derken tamamıyla sıfırlayacağız. Hiç mi kimliklerim mi olmayacak derseniz elbette ki olacak kimliklerimiz. Onlar zaten senin. Sen istediğin zaman onları alıp kullanabilirsin. Buradaki maksat her şeyden önce bunu bir dengeye oturtmak. Sadece o kimliklerin bana kullanılmak için bana gönderildiğini, verildiğini bildiğim zaman işim daha kolay olacak. Eşya kullanıyorum. Benim değil. Kullanmak için benim. Masa benim değil. Kullanmak için bana verildi. Yeryüzü, gökyüzü. Bütün her şey insanlara, insanoğluna hizmet olsun diye verildi, sunuldu. Yani onlar dahi kullanılmak için verildi. Yaradan'ın yanında o kadar yüce, o kadar kutsal varlıklarız ki meleklerin dahi bizlere secde durduğu varlıklarız bizler. Sadece biz kendi değerimizi ve kıymetimizi bilemiyoruz maalesef. Bunu bilmek için her şeyden önce kalbimizin sesini duymaya, kalbimizin yerini öğrenmeye ihtiyacımız var. Evet, devam ediyorum. Benim bedenim de bana kullanılmak için verildi.
O halde ben her şeyin bana bir madde olarak, bir nesne olarak ya da buna nimet de diyebiliriz. Nimet olarak verildiğinin bilincine vardığım zaman o zaman şükür duygum artacak. Şükür duygum artmaya başladıkça da kalbimin yerine giden yola adım atmış olacağım ve kalbimin sesini duymuş olacağım. Bu tekamül yolculuğunda, deneme okulunda, deneyimleme okulunda, öğrenme okulunda hepimizin tekamül yolculuğu farklı olacak. Bu süreç de farklı olacak. Benim verdiğim teknik birine 5 günde fayda edecek, diğerine fayda edebilir. Sadece ne yapıyoruz? İnanıyoruz, niyet ediyoruz, talep ediyoruz. İşte o zaman kalbinin yerini ve kalbin sesini duyacaksın. Haftaya başka bir konuyla karşınızda olmaya niyet ediyorum. Başka bir konuyla görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada bir şey daha söylemek isterim. Videomun altına yorumlarınızı yazdığınız için sonsuz teşekkür ediyorum ve hangi konuyu konuşmamı isterseniz de birlikte beraber değerlendirip yol alabiliriz. Konuşmamı istediğiniz konu varsa lütfen onu da aşağıya yazınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.